Sultan? Kızım iyi misin sen? Bilmiyorum. İyi miyim, değil miyim? Nasıl olduğumu bilmiyorum. Ananın dedikleri mi gücüne gitti. Ananın sözlerini bayıra atma kızım. Acı, biliyorum ama acı da olsa içinde hakikatler var. Sizin bize reva gördüğünüz hakikat bu. Biliyorsun değil mi? Yıllar önce kopardın beni buradan. Aldın götürdün yerimi Ömer'i getirdin. Ne oldu? İkimiz de ait olduğumuz yerdeyiz. Ama ben düşünmeden edemiyorum. Düşünüyorum yani. Ne değişti diyorum. Gerek var mıydı diyorum. Neye yaradı ki diyorum. Herkese acı vermekten başka... ...hepimizin canını yakmaktan başka neye yaradı? Ömer hayatta. Sen hayattasın. Anam, kardeşlerim. Sen hayat kurtaransın sultan. Peri kim kurtaracak? Ah benim güzel kızım. Ah benim güzel. Ah benim bir şeyim. Bir Ömer vardı. Artık o da yok. Keşke hiç dokunmasaydınız bize. Keşke hiç dokunmasaydınız bıraksaydınız kaderimizi yaşasaydık. Benim sultanım güzel kızım. Ben o kadar çok istiyorum ki... ...böyle zamanı geriye alabilsek sen de gelsin. Kendi gözünle görsen o imkansızlığı, çaresizliği. Ben neden? Kader kadar size bir ayrılık yazmış. Ben ne edemem?